Evet, şu anda domatesin tarlasına girmiş bulunuyoruz. Tam bir baskın var. Ama müthiş domatesler var ya. Çok güzel ya vallahi, bildiğiniz gibi değil.
Yemin ederim harika.
Yani gördüğünüz gibi boşuna söylemiyorum. Ama bu çiftçinin emeği gerçekten kendi annemden de biliyorum. Annem de fasulye yapar. Gerçekten çok zor, çok uğraşıyor, çok emek veriyorlar. Bir de biz yollarda geliyoruz bazen. Kendim çok yapmıyorum. Bunu da yapan çok arkadaşım var biliyorum. 3 liralık şeyi 2,5 liraya olmaz mı? 10 liralık şeyi 8 liraya olmaz mı? Gibi sürekli pazarlık yapıyoruz. Onları da kırmamak için bunu indirim yapmaya çalışıyorlar ama gerçekten aslında yanlış yapıyoruz. Ben 3 liraysa 5 lira verme taraftarıyım. Böyle emeklere karşılık, böyle mücadeleye karşılık destek olmak lazım çiftçimize. O yüzden herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Çiftçimize destek veriyoruz.